Merhaba arkadaşlar. Bugün İzel, ben, İsmail ve Sena'yla yeni jenerasyonda toplantı kültürünü anlatacağız. Sonraki slayta geçebiliriz. Bu sunumumuzun içeriği ve nasıl ilerleyeceğimiz. Burada 8 tane farklı şeyden bahsedeceğiz. Sonunda da hepsini toparlayacağız. Neden toplantı kültürü önemlidir sorusunu cevaplayacağım şimdi. Öncelikle takım içi uyum gelişir. Komünikasyon artar. İşler akıcı hale gelir. Herkesi dahil olmaya iter. Yaratıcı düşünme ve brainstorm etkinlikleri daha etkili olur. Burada da zaten onları bir kısmını açarak yazdık. Bir toplantının oluşması için ne gerekir ya da neden toplantılar yapılır? Öncelikle ilkinde bilgi aktarımı toplantısı olabilir. Herkes aynı sayfaya gelsin, herkes aynı şekilde o konuyu anlasın, aynı bilgi seviyesine ulaşsın diye bilgi aktarımı toplantısı yapılabilir. Bu amaçlanır. İkincisi problem çözme toplantısıdır. Herhangi bir problemi varsa şirketin veya o grubun onu çözme amacıyla toplantı yapılabilir. Üçüncüsü brainstorming toplantısıdır. Yani bir konuda düşünsel olarak ilerleme ve fikir üretmek için toplanılabilir. Dördüncüsü de karar alma toplantısıdır. Bir karar verilecekse takımla paylaşılarak fikir almak için yapılabilir tekrardan. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Burada da geleneksel toplantı kültürünün ne olduğunu açıkladık. Sağ tarafta gördüğünüz oda dizaynına bakabilirsiniz. Orada işte uzun masa, daha böyle resmi bir dokusu var her şeyin, işte koltuklar vesaire. Burada genellikle yüz yüze yapılır. Bunu vurguladık. Ayrıca yapılan kararlar genellikle sabittir ve değişmesi zordur. Esneklik azdır dolayısıyla ve hiyerarşik yapıya göre ilerler toplantı. Hani bir kişi genelde yönetir ve diğer insanlar da onun yönetimini takip eder. Dokümantasyon üzerinden ilerler ve bu yüzden de dediğim gibi daha önce de esnekliği zordur. Önceden ne konuşulacağına karar verildiyse o konuşulur. Bazı insanlar için o yüzden bu çok da ilerletici ve yenileyici bir tecrübe olmayabilir. Geçebiliriz. Ve Gürkan arkadaşım devam edecek bundan sonra.
Sözü bana verdiğin için teşekkür ederim Ege. Evet, Ege arkadaşımızdan geleneksel toplantı kültürünü gördük. Ben de şimdi sizlere yeni jenerasyondaki toplantı kültürünü aktarıyor olacağım. Evet, çevik yönetimin artık iş hayatına entegre olmasıyla birlikte toplantı kültürü de fazlasıyla değişti. Daha başarılı bir sonuca ulaşabilmek için toplantı kültürü de değişti ve yeni jenerasyondaki toplantı kültürü olarak da hayatımıza girdi.
Evet, yeni jenerasyondaki toplantı kültürlerinin özellikleri geleneksel toplantı kültürleriyle kıyaslandığında çok daha farklı olabiliyor. Öncelikle yeni jenerasyondaki toplantı kültürlerinde kesinlikle zaman, mekan ve içerik önceden belli olmalı ve ekip arkadaşlarıyla da insanların bunları paylaşması gerekmektedir. Çünkü insanlar buna göre planlarını yapıyor ve içeriğini bilerek toplantılara katılıyor. İçerik özellikle çok fazla önemli bizler için çünkü insanlar bu toplantılara içeriği bilerek geliyor, hazırlıklı geliyorlar ve daha sonrasında toplantının daha efektif bir şekilde ilerlemesine yardımcı oluyor bu özellik. Aynı zamanda toplantılara ilgili kişilerin davet edilmesi gerekiyor. Bu sayede toplantılar hem belirlenen konudan dağılmamış oluyor hem de daha hızlı bir şekilde amacına uygun bir şekilde tamamlanıyor. Bunlara ek olarak belirlenen zamanı aşmamamız lazım. Çünkü insanlar dediğimiz gibi belirli bir plan doğrultusunda hayatlarını ayarlıyorlar ve bu time bound'un, zaman aşımının olmasıyla birlikte insanlar planlarını bozabilmektedir ve bu da uzun aşamada da insanların motivasyonunu düşürmektedir. Aynı zamanda toplantıların düzenli olması gerekmekte. Bu da insanların birbirlerini görerek motivasyonunu arttırmasını sağlıyor. Aynı zamanda belirlenen işlere, hedeflenen noktalara daha hızlı ulaşmasını sağlıyor. Bunlara ek olarak aynı şekilde toplantıların görsel içeriklerle desteklenmesi lazım. Özellikle çevik yönetimde kanban panosu gibi sağ tarafta da görüyorsunuz. Yapılacaklar, yapılanlar ve yapılmakta olanlar şeklinde ayırıp insanların bunu görsel bir şekilde görmesini sağlayabiliriz. Aynı zamanda verilerin, aktarılmak istenenlerin görsel bir şekilde insanlara sunulması onların daha iyi algılamasını sağlamakta. Aynı şekilde belirlenen hedeflere daha hızlı ulaşabilmemiz adına hedeflerin açıkça ekip üyeleriyle paylaşılması gerekiyor. Ve planlanan ajandanın da hedeflenen amaçla birlikte efektif bir şekilde ayarlanması gerekmekte. Çünkü ekstradan fazla toplantıların yapılması, gereksiz toplantıların yapılması ekipteki insanların motivasyonunu düşürüp onların bu gereksiz toplantılara zaman ayırmasından dolayı işleri savsaklamasına sebebiyet verebilir. Şimdi Sena arkadaşımız diğer özelliklerini anlatmak için devam edecek.
Teşekkür ederim Gürkan. Evet arkadaşlar, yeni nesil toplantı kültürünün diğer özelliklerine baktığımızda ilk olarak göze çarpan kavram etkin iletişim yöntemleri oluyor. İnsanların birbirleriyle doğru şekilde iletişim kurması hem işin ilerlemesi hem de toplantı ortamının düzeni için önem arz ediyor. Bununla birlikte soru sorma, cevap alma, beyin fırtınası yapma durumları yeni nesil toplantıların en önemli noktalarından biri. Normalde insanların sadece iş ortamlarında değil, normal gündelik hayatlarında da soru sorarken ya da cevap verirken sıkıntılar yaşaması olağan bir durum olarak görülüyor ve bu durumun yeni nesil toplantılarda en aza indirilmesi hedefleniyor. <clears throat> Ve çalışanların soru sorması, cevap alması gibi durumlar özellikle destekleniyor.
Çünkü etkin iletişim kavramı da yeni nesil toplantıların aslında yeni nesil olması için çok önemli bir noktada. Olumlu davranışların toplum içinde övülmesi ve yapılan hataların birebir de uyarılması çalışanları toplantılarda daha etkin hale getiriyor. Diğer bir yandan ise çalışanların görevlerinin olması yine yeni nesil toplantılarda karşımıza çıkan bir durum. Sürecin doğru şekilde ilerlemesi ve kimin ne işi yapacağındaki belirsizlikleri ortadan kaldırmak için kullanılan bir yöntem ve bu yüzden işte Product Owner, Developers ya da Scrum Master gibi roller çalışanlara veriliyor ve sağlıklı bir sürecin izlenmesi hedefleniyor. Ayrıca delege atamaları da herkesin fikri alınarak ve görüşleri önemsenerek yapılıyor. Bu durumda çalışanlar kendilerini değerli hissederken özgüvenleri yerine geliyor ve bu konuda motivasyon bulabiliyorlar. Yeni nesil toplantı kültürüyle ilgili özelliklerden en son bahsedeceğimiz nokta ise teknoloji, kullanılan teknolojiler olabilir. Google Drive, Google Slide, Google Docs gibi çoklu paylaşma ve çoklu editlemenin yapıldığı platformlar yeni sistemde çokça kullanılıyor. Bu insanların birbirlerinden haberdar olmasının yanında kimin ne kadar ve nasıl ilerleme kaydettiğini anlık olarak takip edebilmemize yarıyor ve doğru zamanda feedback vererek sürecin hızlanmasına neden oluyor. Diğer bir yandan OKR, Scrum ve çevik yönetimi gibi olguların yeni nesil toplantı kültürünün konumunda önemli bir yerde olduğunu görüyoruz. Kullanılan bu yeni sistem sayesinde çalışanların ve işverenlerin konfor alanları genişliyor ve sürecin sürekli mercek altında olması sayesinde anlık tedbirler alınmasını sağlıyor. Feedback mekanizmasının doğru ve hızlı çalışması sürecin kontrolü ve düzeltilmesi açısından önemli bir konumda ve kullanılan yeni sistemlerin hepsi feedback mekanizmasının hızını arttırmaya odaklı. Diğer kavramlara baktığımızda ise karşımıza iki yeni kavram çıkıyor. Gürkan, diğer sayfa. Evet. Bu iki yeni kavramın bir tanesi hiyerarşi ve diğeri de holokrasi. Hiyerarşi eski nesil toplantı kültürünün bir parçasıyken holokrasi değişen sistemle hiyerarşinin yerini alan bir olgu aslında. Hiyerarşi toplantı esnasında esnekliğin olmadığı, toplantı sağlığını riske atan ve çalışanların kendi fikirlerini söylemekten ve hata yapmaktan korktuğu bir sistem aslında. Bu sistemde süreç sağlıklı bir şekilde ilerlemiyor ve feedback mekanizması doğru bir şekilde çalışamıyor. Bunun sonucunda yapılacak işin zamanında yapılmamasına kadar gidecek büyük sorunlara neden olabiliyor.
Fakat holokrasiye geldiğimizde bu durum aslında tam tersi. Roller ve sorumluluklar insan odaklı olmak yerine iş odaklı ve bu durum çalışanlar üzerindeki baskıyı azaltıyor. Alınacak kararlar herkesin fikrine göre alınıyor ve kurallar herkes için geçerli oluyor. Bu durum çalışanların kendilerini daha iyi ifade etmesine, ortamın daha esnek olmasına ve dolayısıyla daha düzenli ve özgür bir toplantı sürecinin gerçekleşmesine neden oluyor. Bu şekilde ilerlendiğinde feedback mekanizması da doğru bir şekilde çalışıyor ve süreç güzel bir şekilde takip edilebiliyor. Bundan sonraki farklılıkları İzel arkadaşım size anlatacak ve teşekkürler.
Teşekkür ederim Sena. Şimdi sizlere geleneksel ile yeni nesil toplantı kültürleri arasındaki farklardan bahsedeceğim. Geleneksel toplantılarda daha hiyerarşik bir yapı vardır ve otoritede bulunan kişi komut verip işleri kontrol etmeye çalışır. Yeni nesil toplantılarda daha kendi kendini organize eden bir yapı gözlenir ve işbirlikçi olup hep birlikte bir takım halinde çalışabilmek önemlidir. Arkadaşlarımızın da anlattıklarına bakıldığında yeni nesil toplantılarının geleneksellere göre daha cost effective olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak atmosfere baktığımızda da gelenekselde daha düzenli ve kısıtlayıcı bir hava varken yeni nesilde daha özgür, esnek ve hiyerarşinin gözlenmediği bir yapı vardır. Bir sonraki slayta geçelim. Evet. Toplantılarda fikir ayrılıkları ve bununla ilgili çatışmalar yaşanabilir. Peki geleneksel ile yeni nesil toplantılar bu çatışmaları nasıl ele alıyorlar? Baktığımızda geleneksel toplantılarda tartışmalardan kaçınıldığını görebiliriz. Oysa ki yeni nesil toplantı kültüründe tartışmaların kaçınılmaz olduğu vurgulanıyor. Farklı insanların bir araya geldiği bir buluşmada farklı fikirlerin de ortaya çıkması çok doğal tabii ki. Geleneksel toplantılarda tartışmaları direkt olarak ortadan kaldırmak çözüm yolu olarak görülüyorken, yeni nesil toplantılarda tartışmaların seviyesi korunarak yönetilebileceği fikri vardır. Bu sayede herkesin kendi fikrini ifade edebileceği bir ortam yaratılmış olunur ve hatta belki de daha iyi fikirlerin ortaya çıkmasına da vesile olabilir. Önemli olan tartışmaların bu seviyesini koruyabilmektir. Bir sonraki slide. Peki ya bu yeni nesil toplantı kültürünü benimsemiş şirketlerden kimler var diye bakacak olursak, sağ tarafta da gördüğünüz gibi Yıldız Holding, Spotify, Avea ve Amazon'u örnek verebiliriz. Örneğin Spotify öncelikli olarak şu sorunun cevaplanması gerektiğine inanıyor. Gerçekten bir toplantıya ihtiyacımız var mı? Çünkü eğer aynı bilgiler bir e-posta ile kapsanabiliyorsa toplantıdan kaçınılması gerektiğini savunuyorlar. Aksi takdirde bu herkes için bir zaman kaybı olacaktır.
Buradaki şirketler toplantıları kısa tutuyor ve toplantılara doğru kişilerin davet edildiğinden emin oluyorlar. Sonuçta insanların bir şeyler katamadığı veya öğrenemediği toplantılar onlar için bir vakit kaybı olacaktır. Toplantılarda her zaman hazırlıklı gelinmesi için öncesinde bir taslak hazırlanıyor. Bu sayede insanlar toplantıda ne yapılacağını daha iyi bilecekler ve ona göre gelecekleri için işlerini nispeten daha hızlı toparlayabilirler. Bunun dışında toplantıda not tutulmasını da gerektiğini söylüyorlar. Notlar kısa olduğu gibi öz de olmalı ve toplantıdan bir sonraki gün içinde notların tüm katılımcılara ve ilgili taraflara da ulaştırılması gerekiyor. Bu sayede insanlar işleri doğru anlayıp takibini de doğru bir şekilde yapabileceklerdir. Bunlar da kaynakçalarımız. Burada da LinkedIn hesaplarımıza ve maillerimize ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.